Hey çekmece, hey çekmece, semtimiz küçük çekmece İstanbul, buradaki polisler de torba bulunur.
Her zaman her yerde en büyük Beykoz. Her zaman her yerde en büyük Beykoz.
Beylikdüzü kırlangıçları, mavi beyaz formaları. İnandık bu sene şampiyon biziz, kaldıracağız kupaları.
Lacivert beyaz asil rengimiz, anlatılmaz bu sevgimiz. Yensen de yenilsen de biz hep buradayız, her daim seninleyiz.
Her zaman aynı dert ve keder, Türk spor alemini üzer. Hey Allah bile der ki yeter, bu son ders olsun artık sen.
Başlarıyla yeşil beyaz renkleriyle, Şile bezi bayrağı ile, şampiyonluk maçlarıyla şampiyonsun Şile Yıldız.
Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Bey köyü sahne alıyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Bey köy bayram yeri oluyor.
Düştük yine senin yollarına, taraftarın her zaman arkanda. Şampiyon olmasan da, kupayı almasan da, aşığız sana Bayrampaşa.
Süper Lig'e hoş geldin şanlı beyler.
İşaret geldi. Gülsüm. Gülsüm. Bu goller Gülsüm.
Dolan heykel kemik. Kartalım yine sahada, taraftarları yanında. Bütün herkes ayakta, bağırıyorlar kol kola. Hadi Kartal saldırsana şampiyonluk yolunda. Yüreğimizi koyduk kupayı kaldırmana. Taraftarlar arkasında hem de her deplasmanda. Rakip takım şapka çıkarır Kartal taraftarına.